Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Moskovski Komsomolets gazetesinin önde gelen köşe yazarlarından Mihail Rostovski, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı devreye girmeye davet etti. Yeni Şafak'ın haberine göre Ukrayna'da Rusya'nın kontrolündeki bölgede bulunan ve son günlerde bombardıman hedefi haline gelen Avrupa'nın en büyük nükleer santrali Zaporjiya etrafında tansiyon yükseliyor. Uluslararası Atom Enerjisi Ajansı Başkanı Rafael Grossi'nin Zaporijya nükleer santralinin son durumunu tamamen kontrolden çıktı diye nitelemesinin ardından Rus basınından bir acil çağrı geldi. Erdoğan'a acilen ihtiyaç var, yeni Çernobil'den bizi yalnızca Türkiye Cumhurbaşkanı kurtarabilir. Zaporijya santrali ile ilgili ihtilafta risk çok büyük, çözüm yok, başlıklı yazıda Rostovski, Avrupa Çernobil ölçeğinde yeni bir nükleer felakette, hatta daha da kötüsüyle karşı karşıya, bunlar gazetecilik abartıları değil, analistlerin teorileri değil, sahte uzmanların uydurmaları değil, bu, aynı anda birkaç bağımsız kaynaktan gelen resmi bilgi, tehlike kapıda, diye yazdı. İzlediğiniz için teşekkür eder, güncel haberlerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız.